Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin illerinin ve ilçelerinin nüfusunu ve bu nüfusun kadın erkek dağılımını sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün Kars'tayız. Kars, Türkiye'de nüfus bakımından altmış altıncı sırada olup nüfusu iki yüz yetmiş iki bin üç yüzdür. Bu nüfus yüz kırk bin yüz altmış altı erkek ve yüz otuz iki bin yüz otuz dört kadından oluşmaktadır. Yüzde olarak ise yüzde elli bir nokta kırk yedi erkek, yüzde kırk sekiz nokta elli üç kadındır. Ayrıca Kars nüfusu bir önceki yıla göre altı bin otuz beş azalmıştır. Kars'ın merkezi ile birlikte sekiz ilçesi bulunmakta ve ilçelerin nüfus büyüklüklerine göre şu şekilde sıralanmaktadır. Kars'ın nüfus bakımından en küçük ilçesi Susuz. Susuz'un toplam nüfusu sekiz bin altı yüz otuz dokuz olup bu nüfusun dört bin dört yüz seksenini erkekler, dört bin yüz elli dokuzunu ise kadınlar meydana getirmiştir. İlçe Kars nüfusunun yüzde üç nokta on yedisini oluşturmaktadır. Susuz'un önünde Akyaka ilçesi var. Akyaka'nın toplam nüfusu dokuz bin altı yüz doksan üç olup bu nüfusun beş bin iki yüz seksen üçünü erkekler, dört bin dört yüz onunu ise kadınlar meydana getirmektedir. Akyaka, Kars nüfusunun yüzde üç nokta elli altısını oluşturmaktadır. Akyaka'nın önünde Arpaçay ilçesi var. Arpaçay'ın toplam nüfusu on dört bin yüz kırk üç olup bu nüfusun yedi bin üç yüz yetmiş beşini erkekler, altı bin yedi yüz altmış sekizini ise kadınlar meydana getirmiştir. Arpaçay, Kars nüfusunun yüzde beş nokta on dokuzunu oluşturmuştur. Arpaçay'ın önünde Digor ilçesi var. Digor'un toplam nüfusu on sekiz bin beş yüz yirmi sekiz olup bu nüfusun dokuz bin yedi yüz yirmisini erkekler, sekiz bin sekiz yüz sekizini ise kadınlar meydana getirmektedir. Digor, Kars nüfusunun yüzde altı nokta seksenini oluşturmuştur. Digor'un önünde Selim ilçesi var. Selim'in toplam nüfusu yirmi bin yedi yüz yirmi beş olup bu nüfusun on bin altı yüz doksan beşini erkekler, on bin otuzunu ise kadınlar meydana getirmiştir. Selim, Kars nüfusunun yüzde yedi nokta altmış birini oluşturmaktadır. Selim'in önünde Sarıkamış ilçesi var. Sarıkamış'ın toplam nüfusu otuz altı bin iki yüz doksan üç olup bu nüfusun on sekiz bin sekiz yüz yirmi üçünü erkekler, on yedi bin dört yüz yetmişini ise kadınlar meydana getirmiştir. Sarıkamış, Kars nüfusunun yüzde on üç nokta otuz üçünü oluşturmaktadır. Sarıkamış'ın önünde Kağızman ilçesi var. Kağızman'ın toplam nüfusu kırk üç bin üç yüz otuz bir olup bu nüfusun yirmi iki bin otuz üçünü erkekler, yirmi bir bin iki yüz doksan sekizini ise kadınlar meydana getirmektedir. Kağızman, Kars nüfusunun yüzde on beş nokta doksan birini oluşturmuştur. Kars'ın nüfus bakımından en büyük ilçesi Merkez ilçe. Merkez ilçenin toplam nüfusu yüz yirmi bin dokuz yüz kırk sekiz olup bu nüfusun altmış bir bin yedi yüz elli yedisini erkekler, elli dokuz bin yüz doksan birini ise kadınlar meydana getirmiştir. Merkez ilçe Kars nüfusunun yüzde kırk dört nokta kırk ikisini oluşturmaktadır. Kars ve ilçelerinin nüfusu videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.